Kuzey Kore şüphesiz yaşanabilecek en korkutucu ülkelerden biridir. Bu korkunç ülkeye ait videolara sık sık rastlamak mümkün değildir ancak bazen cesur insanlar gizlice yaptıkları çekimleri dış dünyaya sızdırır. Kaçmaya çalışırken kameralara yakalanan bir anne ve kızdan Kim Jong-un'un kişisel kayak merkezinde kullanılan çocuk işçiliğine kadar işte Kuzey Kore'nin en karanlık yönleri. İyi seyirler. 429 numaralı mahkum. Videomuza ilk olarak Kuzey Kore'de tutuklanan Amerikalı iş adamıyla başlıyoruz. Sizi 429 numaralı mahkumla tanıştıralım. Gerçek ismi Kim Dong-chul olsa da Kuzey Kore'deki adı birkaç rakamdan ibaretti. Güney Kore'de doğan Chul bir Hristiyan ve 2015 yılında misyonerlik yapmak üzere Kuzey Kore'ye gitti. Ancak Ekim ayında Kuzey Kore polisi tarafından tutuklandı. Ortada hiçbir kanıt olmamasına rağmen ABD için casusluk yapmakla suçlandı. Mart 2016'da Kuzey Kore tarafından düzenlenen bir basın toplantısına katılmaya zorlandı. Askeri sırları çaldığı ve ABD ve Güney Kore için casus olarak çalıştığını kabul edip özür dilemek zorunda bırakıldı. Bu göstermelik yargılamanın ardından 10 yıl ağır çalışma cezasına çarptırıldı ve Kuzey Kore'nin kötü şöhretli çalışma kamplarından birine gönderildi. Pek çok insan bu kamplardan sağ çıkmayı başaramaz. Neyse ki 2018 yılının Mayıs ayında eski ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Kim Jong-un'la bir araya geldi. Görüşmenin ardından Kuzey Kore'de tutuklu bulunan çok sayıda Amerikalı serbest bırakıldı. Kim Dong-chul da birkaç gün sonra ABD'ye iade edildi ve bugün hala orada yaşıyor. Ne olursa olsun Kuzey Kore'deki çalışma kampında geçirdiği 950 günün telafisi olmayacak. Hayatın içindeki figüranlar. Sırada olmayan trafiği kontrol eden bir polis memuru var. Kuzey Kore, ülkesini normal göstermek için vatandaşlarına çeşitli işlerde çeşitli roller veriyor. Bu çoğunlukla yabancı ziyaretçiler için yapılıyor. Bu video, Kuzey Kore'nin başkenti olan Pyongyang şehrinde çekildi. Başta kalabalık sokaklar görünüyor. Kameraman daha sonra yoldaki trafiği çekmeye başlıyor. Trafik kontrolörü filme alındığını görür görmez çalışmaya başlıyor ya da en azından çalışıyormuş gibi yapıyor. Düdüğünü çalıp trafiği yönlendiriyor gibi dursa da temelde hiçbir şey yapmıyor. Arabalar normal bir şekilde geçmeye devam ediyor ve insanlar onu görmezden gelip yine de karşıdan karşıya geçiyor. Gerçek şu ki Kuzey Kore'nin trafik polisine ihtiyacı yok. Çünkü ülkede neredeyse hiç kimsenin arabası yok. Bu yüzden askerler de dahil olmak üzere birçok çalışan insan otostop çekmek zorunda kalıyor. Ülkede o kadar az araba var ki çocuklar sık sık yol ortasında oyun oynayabiliyor.
Varlık içinde darlık. Pyongyang, Kuzey Kore'nin en varlıklı bölgelerinden biri olsa da herkes iyi bir yaşam standardına sahip değil. Şehirde tıpkı bu kadın ve çocuğu gibi birçok evsiz insan var. İkisinin yetersiz beslenmeden muzdarip olduğu açıkça görülüyor. Küçük bir kulübede yaşayan anne ile çocuğu, geceleri yiyecek bulmak için gizlice dışarı çıktıklarını ama gündüzleri asla şehre inmediklerini söylüyorlar. Haklı olarak tutuklanıp bir çalışma kampına gönderilmekten ya da daha da kötüsü öldürülmekten korkuyorlar. Kuzey Kore'nin başkentinde böylesine trajedilerin yaşanması gerçekten içler acısı bir durum. Kaçış girişimi. Sırada Kuzey Kore'den kaçmaya çalışan bir anne ve kızı var. Bu video Çin'de çekildi. Gölün diğer tarafında Kuzey Kore var. Yakından bakarsanız anne ve kızın Kuzey Kore polisi tarafından tutuklandığını görebilirsiniz. Söylentiye göre anne kızıyla birlikte gölün diğer tarafına geçebilmek için Kuzey Koreli muhafızlardan birine rüşvet verdi. Ancak nehri geçerken diğer muhafızlar onları gördü. Anne ve kızı daha sonra tutuklandı. Burada işler gerçekten üzücü bir hal alıyor. Kız hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyor çünkü başlarına ne geleceğini biliyor. Kuzey Kore'nin dehşet verici çalışma kamplarından birine gönderilecekler ve daha da kötüsü tüm aileleri hapse atılacak. Kuzey Kore'de akrabalık cezası olarak bilinen bir uygulama var. Bu, nesiller boyu cezalandırılma anlamına geliyor. Örneğin bir kişi hapse girerse ebeveynleri ve çocukları da onunla birlikte hapse girer. Bunun amacı halkı korkutmak, beyinlerini yıkamak ve esas olarak da herkesi kontrol altında tutarak hiç kimsenin kaçmaya çalışmadığından emin olmaktır. Çocuk işçi skandalı. 2016 yılında bir insan hakları grubu tarafından sızdırılan videoda bir demiryolunda çalışan Kuzey Koreli çocuk işçiler göze çarpıyor. Bu çocukların Kim Jong-un'a ait işçiler olduğu söyleniyor. Çocuklar demiryolu raylarını çekiçlerle onarmak ve içi taş dolu ağır torbaları taşımak zorundalar. Bütün gün kızgın güneşin altında 10 saatlik vardiyalarla bu işi yapmaya zorlanıyorlar. Ayrıca bu iş için herhangi bir para da almıyorlar. Görüntüler gizli bir kamerayla çekildi. Aşağı yukarı 8-9 yaşlarında olan çocukların doğru düzgün beslenemedikleri açıkça görülüyor. Bir başka videoda ise çocukların köle gibi çalıştırıldığı göze çarpıyor. Kim Jong-un'un özel kayak merkezinde 11 yaşından küçük çocuklar çalıştırılıyor. Sıfırın altındaki sıcaklıklarda kar küremek ve bunu saatlerce yapmak zorundalar. Küçük bir grup asker de onları izliyor ve kaçmaya çalışmadıklarından emin oluyor. Açlığa karşı verilen savaş. Kuzey Kore'de gıda kaçakçılığı yapıldığını biliyor muydunuz? Kuzey Kore'nin yiyecek sıkıntısı çektiği bir sır değil. Çok aç olduklarını anlamak için ortalama bir Kuzey Kore vatandaşına bakmanız yeterli olur. Ülkedeki çoğu insan yetersiz beslenmeden dert yanıyor. Yiyeceklerin genellikle başkaları tarafından kaçak olarak getirilmesi gerekiyor. Burada Çin sınırını yiyecekle geçip Kuzey Kore'ye taşıyan iki kişiyi görebilirsiniz.
Bunu yapmak için bir gardiyana rüşvet veriyorlar ve daha sonra bir ceket kullanarak karda bıraktıkları izleri kapatıyorlar. Bu çok zahmetli bir iş ama insanları hayatta tutmak için başka çareleri yok. Eğer bu insanlar yasaları çiğnemeselerdi, Kuzey Koreli pek çok insan yeterli yiyeceğe sahip olamazdı. Bu da açlıktan ölmeleriyle sonuçlanırdı. Tüyler ürpertici ıssızlık. Sırada bu boş havalimanı var. Binanın terk edilmiş olduğunu düşünebilirsiniz ama burası aslında Kuzey Kore'nin en işlek havalimanıdır. Buraya gelirseniz uzun kuyruklar veya uçağınızı kaçırma konusunda endişelenmenize gerek yok. Binada çok az personel, ondan da az yolcu var. Kuzey Korelilerin ülkeyi terk etmesine izin verilmiyor. Bu yüzden havalimanını sadece yabancı ziyaretçiler kullanabiliyor. Ancak içeri girmek nadiren mümkün olduğu için bu ziyaretçileri görmek de zordur. Doğal olarak Kuzey Kore'nin tek havayolu şirketi vardır ve uçakların tek kişiyle kalkması oldukça yaygındır. Bir uçakta tek başınıza yolculuk ettiğinizi düşünebiliyor musunuz? Kulağa kesinlikle ürkütücü geliyor. Güç gösterisi. 2016 yılında Kuzey Kore ordusu kelimenin tam anlamıyla gövde gösterisi niteliğinde görüntüler paylaştı. Askerler kamera karşısında bir takım zorlu egzersizler yaptılar. Güçlerini göstermek için karınlarında büyük kayalar parçalarken, dayanıklılıklarını göstermek için de vücutlarının çeşitli yerlerinde sopalar kırdılar. Tüm bunlar olurken Kim Jong-un da onları izledi. Hatta bir noktada bir asker çıplak elleriyle tuğlaları kırarken bir başka asker de vücudunu kullanarak cam kırdı. Her Kuzey Kore vatandaşının en az 10 yıl boyunca askerlik yapma zorunluluğu vardır. Bu yüzden Kuzey Kore ordusu sahada yaklaşık 1 milyon askere sahiptir. Bu propaganda videosu da muhtemelen yabancı orduları korkutmak için yayımlandı. Tabii ne kadar işe yaradığını bilemiyoruz. Zıt kutuplar. Sıradaki video Kuzey Kore'nin Haeju şehrinde çekildi. Burası bir yetimhane ve buradaki çocuklar da tıpkı daha önce bahsettiğimiz insanlar gibi açlığa karşı savaş veriyorlar. Kuzey Kore'deki tarım arazilerine iyi bakılmıyor. Gördüğümüz üzere rejim halkını yeterince önemsemiyor ve bu da birçok insanın açlıktan ölmesine yol açıyor. Kuzey Kore'de yeterli tıbbi malzeme bulunmadığı için hasta çocukların çoğu tedavi edilemiyor. Tarımdan istenen verim alınamadığında hükümet halkı açlıkla cezalandırıyor da diyebiliriz. Tüm bunlar olurken Kim Jong-un kendisi için lüks gıdalar ithal ederken yılda tahmini 5 milyon dolar harcıyor. Kuralları çiğnemenin bedeli. Kuzey Kore'nin çılgın kurallarından birini çiğnerseniz başınıza pek iyi şeyler gelmeyecektir. Bu görüntüler Kuzey Kore'deki bir sorgu odasından sızdırıldı. Söylentiye göre bu kadın Kuzey Kore'den kaçıp Çin'e gitmeye çalıştı. Ama Kuzey Koreli muhafızlar tarafından yakalandı. Sorgulama süreci o kadar kötü ki bu videoda çoğunu gösteremiyoruz ama bu kadının ne kadar dehşete düştüğünü görebilirsiniz.
Kuzey Kore'deki mahkumların hiçbir hakka sahip olmadığını söyleyebiliriz. Başka bir sorgulamada kolları arkadan bağlı bir adamı görüyoruz. Aynı zamanda gözleri bağlanmış adamla aynı odanın içinde kendisine bağıran bir Kuzey Koreli gardiyan var. Odayı süsleyen tek şey eski Kuzey Kore liderlerinin portreleri. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde adam dehşet içinde sonunu bekliyor. Kuzey Kore'den sızdırılan bir başka sorgudaysa iki gardiyan tarafından sorgulanan bir kadın görülüyor. Bu genç kadın Çin'e gitmek için Kuzey Kore'den kaçma girişiminde bulundu. Ancak yakalanarak tutuklandı. Bir noktada gardiyanların kadını ölümle tehdit ettiği dikkat çekiyor. İnsani yardım grupları bu kadının muhtemelen idamla karşı karşıya olduğunu belirtti. Bir insanın bu kadar kötü ve kalpsiz olabileceğine inanasımız gelmiyor. Elbette bu, bir insani yardım kuruluşuna sızdırılan çok nadir bir görüntüydü. Ancak Kuzey Kore'de bunlar her gün yaşanıyor. Kuzey Kore hukuku. Bakalım Kuzey Kore duruşmalarında neler oluyor? Kuzey Kore'nin iyi bir hukuk sistemine sahip olmadığını artık anladık. Ülkede hala halka açık duruşmalar var. Bu halka açık duruşmalar sadece sözde suçluyu aşağılamakla kalmıyor, aynı zamanda hükümete itaat etmeleri konusunda diğer herkesin gözünü korkutuyor. Yapılan duruşmalardan biri oldukça cesur bir kişi tarafından gizlice kayda alındı. Bu insanın ne yaptığını merak ediyor olabilirsiniz. Anti-komünist eylemde bulunduğu söylenen genç aslında 4 tane Güney Kore filmi izleyip bunları bazı arkadaşlarıyla paylaştı. Doğru duydunuz. Bu çocuk ve arkadaşları Güney Kore filmleri izledikleri için yargılandılar ve hapse girdiler. Kuzey Kore hükümeti halkının yeni şeyler öğrenmesinden o kadar korkuyor ki tüm vatandaşlarını dış dünyadan habersiz kılmak istiyor. Olur da insanlar yabancı film izlerse bu durum hükümete beyin yıkama konusunda zorluk çıkarabilir. Sadece bir film izlediğiniz için halka açık bir mahkemede yargılandığınızı hayal edebiliyor musunuz? Görüntüler Sherry Yang adlı bir aktivist tarafından paylaşıldı. Kendisi yıllar önce Kuzey Kore'den kaçmayı başaran insanlardan biridir. Söylediğine göre bu tür uygulamalar ülkede gayet olağan karşılanıyor. Bu filmleri izleyen insanlara gelecek olursak muhtemelen kendilerini bir esir kampında bulduklarını düşünüyoruz. Kirli Sırlar. Kuzey Kore propagandasından bahsetmişken gelin Kuzey Kore'de girilmesi yasak olan korkutucu yerlerden birine bakalım. Kuzey Kore'deki en ünlü otel Yanggakdo International Hotel'dir. Kuzey Kore'yi ziyaret eden birçok yabancı turistin kalacağı yer burasıdır ancak asansörde eksik olan bir kat vardır. Bu 5. kattır. Birçok turist aslında bu gizli kata çıkmaya çalışır. Kat sadece personel içindir ve otelin geri kalanından farklı olarak birçok propaganda posteri vardır. Aynı zamanda otelin gözetleme merkezi de burada bulunur.
Otelin etrafındaki tüm kameralara buradan bakılabilir ve her otel odasına gizlenmiş gizli mikrofonlar buradan dinlenebilir. 2016 yılında Otto Warmbier adında Amerikalı bir turist bu otele gitti. 5. kata gizlice girip bir propaganda posteri aldı ve bu nedenle tutuklanarak Kuzey Kore hapishanesine gönderildi. 1,5 yıl sonra salınan Otto, ABD'ye döndükten hemen sonra vefat etti. 5. katın dışarı sızan görüntülerinde Kim rejimini öven propaganda posterleri vardı ve anlaşılan görüntüleri kayda alan turist gözetleme odasına bile göz atmayı başarmıştı. Oldukça heyecanlı anlar olsa gerek. Esir kampları. Kuzey Kore'deki gerçek bir esir kampının nasıl bir yer olduğunu biliyor muydunuz? Bu video Kuzey Kore hapishanesinin gerçek dehşetini gözler önüne serdi. Kuzey Kore'de bir suç işlediğinizde tüm ailenizin sizinle birlikte hapse girdiğinden bahsetmiştik. Bu yüzden bu videoda çok sayıda ebeveyn ve çocuk var. Esir kampındaki herkes çok aç görünüyor. Bir videoda işçiler yiyecek dolu torbaları bir kamyona yüklerken zavallı bir çocuk yol kenarında oturmaktan başka bir şey yapamıyor. Bu yiyecekler hapishanedeki insanlar için değil. Hapishanedekiler çiftliklerde mahsul yetiştiriyor ve ürünler sonrasında Pyongyang'daki Kuzey Koreli elitlere götürülüyor. Mahkumlar çalışırken, donmuş toprağı kazarken, yürümeye ve taş toplamaya zorlanırken görülüyor. Bu insanlar ayrıca tahta kütükler gibi son derece ağır yükleri de kendi başına taşımaya zorlanıyorlar. Kuzey Kore'de doğmadığımız için gerçekten şanslıyız. Hükümete özel sosyal medya kullanımı. Son olarak Kuzey Kore tarafından yayımlanan bazı ürpertici TikTok videolarına bakalım. Doğru, Kuzey Kore'nin kendi TikTok propaganda hesabı var. TikTok ülkenin normal vatandaşları için yasaklanmış olsa da hükümetteki bazı yetkililerin erişimi var. Videolar günlük Kuzey Kore yaşamını gösteriyor gibi görünüyor ancak sadece iyi şeyler çekilerek yayınlanıyor. Açlıktan ölmek üzere olan insanları ve esir kamplarındaki insanları görmezden geliyorlar. Hatta bazı videolarda sanki bu TikTok'lara katılmaya zorlanıyormuş gibi korkmuş görünen insanlar bile var. Bu tip propagandaların insanlar üzerindeki etkisi kulağa korkunç geliyor. Birçok kişi bu TikTok hesabının Kuzey Kore hükümetine ait olduğunu bile fark etmiyor. Kuzey Kore'nin en karanlık yönlerinden bazılarına göz attığımıza göre sözü size bırakabiliriz. Ülkede tüm bu olan bitenler hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Kuzey Kore'ye gidenleriniz varsa deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Vaktiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.